Artebella Kolay Ebru boyalarıyla çiçek ebrusu çalışabiliriz. Bunun için e, bir zemin oluşturmamız lazım. Yani battal atarak pastel tonlarda bir zemin oluşturuyoruz. Ben turkuaz rengini tercih ettim. Evet. Boyamızı atıyoruz. Daha sonra biraz hayal gücümüzü kullanarak su yüzeyinde yapraklar ve çiçekler yapacağız. Papatyalar, laleler. Yani siz daha serbest çalışabilirsiniz. Önce yeşil boyamızı boyamızı karıştırdıktan sonra biz yardımıyla su yüzeyine bırakıyoruz. Bu yeşil boyamızı yapraklar olarak düşüneceğiz. Evet. Biraz daha açalım yaprakları. Üst üste boya eklediğimizde bunu elde edebiliyoruz. Evet. Su yüzeyinde rahatlıkla hareket ettirebiliyoruz boyamızı. Bakın hareketini beraberce görebiliriz. Değişik yapraklar yapalım. Daha sonra biz istediğimiz yönde yapraklarla oynayabiliriz. Evet. Kırmızı rengi karıştıralım. Lalemizi kırmızı yapalım. Mutlaka boyalarımızı karıştırıyoruz. Evet. Daha sonra mavi renkten alarak Diğer çiçeklerimizi çalışalım. Biraz beyazdan faydalanalım. Siz de değişik renklerden çiçekler yapabilirsiniz. Evet. Nazar boncukları, şallar. Birazcık daha mavi koyalım. Çiçeklerimizi büyütelim. Evet. Bizimiz yardımıyla çiçeğimizi eşit aralıklara bölelim. Bakın, klasik Ebru boyalarıyla hazırlandığı için boyamız çok rahat su yüzeyinde hareket ettirebiliyoruz. Evet. Papatyamızı biraz daha büyütelim. Evet. Arzu edersek değişik görüntüler de oluşturabiliriz. Evet. Şimdi bu çiçekli ebru çalışmamızı kağıda alalım. Bakalım nasıl bir netice çıkacak. Kağıdımızı koyduk. Siz her renkle bu çalışmayı yapabilirsiniz. Evet, kağıdımızı biz yardımıyla aldık. Çıkan netice Ebru kağıdında bu şekilde.